Diyelim ki burada oturuyorsunuz, burada yaşıyorsunuz. Minibüsle, taksiyle, herhangi bir araçla geldiniz. Burada araçtan indiniz. Evinize gideceksiniz. Ama evde olduğunuz bilinmesin istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Böyle bu şekilde. Şu an benim yaptığım gibi armut gibi giderseniz evde olduğunuz anlaşılır. Ama tam tersini yaparsanız yolun başından itibaren ayak izlerini görüyorsunuz. Geldiğim belli oluyor. Eve bu şekilde geri geri giderseniz kimse evde olduğunuzu anlamaz. Karda yürüyeceksiniz. İzinizi belli etmeyeceksiniz. Burada da oturmayacaksınız.